Evet Toldo, arkadaşımız kim? Kaç yaşında? Neden buradayız? Dinliyoruz.
İbrahim Turgaycı kardeşimiz devlet koruması altında büyüyen bir genç. 26 yaşında. Maalesef bugün beni çarşıda gördü. Beni tanıdığı için zaten çocukluk arkadaşım benim. Biz şimdi kendimizi geliştirdik. İyi yerlerdeyiz. Biz kendimizi çabaladık. İyi yerlere geldik. Ama kardeşimiz maalesef böyle değil. Belli başlı şeyler anlattı. Çok üzüldüm. Yani sonuçta benim kardeşim o. Yani bu kardeşimizin tek suçu anne babasının olmaması. Olmamasından dolayı kardeşimizin elinden tutan da olmadığı için, yetkililer tutmadığından dolayı yani durumu şu an vahim.
Nedir durumu? Ne anlattı sana?
Yani kardeşimizin elinden tutulmadığı için biliyorsunuz devlet koruması altında yetişen gençlerin 28-28 sayılı 3413 kanununa istinaden kamuda tüm devlet kurumlarına istihdam edilme kanunundan faydalanıyor. Maalesef kardeşimiz faydalanmamış ve o süreçteki rehber hocası yardımcı olmamış, kurumdakiler de yardımcı olmamış, yetkililer de gereğini yapmamış. Yapmadığı için de kardeşimiz de sokakta kaldığı süre içerisinde barınabilmek için maalesef yanlışlıklar yapmış. Bu yanlışların neticesinde bu kardeşimiz kalkıp da şu an pandemi bağlı olarak cezai indirime girdiğinden dolayı şu an sokaklarda kalıyor yine. Yarın gün bu çocuğun yine garantisi olmayacak. Olmayacağından dolayı yine ister istemez yaşayabilmek için, barınabilmek için, gıda yiyebilmek için elinde olmayan şeylere karışacak. Bu da olmaması adına biz buradan güzel insanların yardım etmesini bekliyoruz.
Peki karıştı mı daha önce suça?
Ya kardeşimizin ben suça karışıp karışmamasıyla ilgilenmiyorum. Her insan hata yapabilir ama önemli olan hepimiz insanız, beşeriz, şaşarız. Kardeşimizi önemli olan kurtarabilmek.
Evet. Peki ne diye yardım etmiyorlar? Gerekçe olarak ne diyorlar yurttan çıktıktan sonra? İş hakkı var.
Yani bunu Kadir kardeşime de soralım bakalım ne cevap verecek.
Evet Kadir. Gerekçe olarak ne dediler sana?
Valla gerekçe olarak
Neden iş, barınma, yemek gibi yardımlarda bulunmuyorlar?
valla 18 yaşına kadar ben yurtta büyüdüm. Fakat 18 yaşına girmeden önce çıkmak zorunda kaldım. Bakıcılar dövüyordu. En son Adana'da kaldım. Oradan aile teslim oldum. Onun için devlet memuru da olamadım. 2 sene süre geçtim diye. Şu anda da mağdurum. Sokakta yaşıyorum yani.
İş falan peki?
İş mesleğim var matbaacılık ama matbaadan da atıldım. Şu an iş arıyorum. Bugün itibariyle bile zaten en fazla 7-8 aydır sokaktayım yani. Mağdur durumdayım. Hani hayatta kalmak için elimden geleni bir şeyler yapmaya çalışacağım inşallah.
Peki ne bekliyorsun?
Vallahi ne bekliyorum? Vallahi ya nasıl desem?
Devletin sahip çıkmasını bekliyor.
STK'ların ilgili kişilerin televizyonlarda şov yapması değil, gerçek hayatta gerçeğe dayalı olan gerçekleri görüp bu insanları kurtarması gerektiğini düşünüyoruz. Ben Hakan Toldo olarak bana düşen her türlü görevi yapmaya hazırım. Yani kardeşimizin şu an 22. yüzyılda bile herkes telefon kullanırken kardeşimizin telefonu bile yok, iletişimi bile yok. Yani bu çocuğa bana Toldo işte o çocuğa yardım edelim diyen güzel insanlar ulaşmak isteyenler benden ulaşabilecek. Yani kardeşimizin şu an kaldığı yer Basmane çevresi. Burada fuarda kalkıyormuş. Yani acı gerçek. Duşunu nasıl alıyorsun dedim. Duş alıyorum dedim. Anneme bakıyorum dedim. Çünkü annesi ne kadar ona çocukluktan şu zamana kadar annelik yapmasa da o da bir evlat olarak annesini hatalarından dolayı çöpe atmıyor.
Aynen.
Ona sahip çıkıyor bir yandan da. Bir yandan da kendi mücadelesini vermek zorunda. Yani her insan bir şans hak eder. Ve bu çocuklar ağlıyorlar, var insanlar var. Lütfen buradan İzmir Aile Sosyal Politikalar, sonra Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı, tüm yetkililerin televizyona kalkıp bu çocuklarla ilgilenmiyor şovlarını geçsinler. Bu çocuklara yardımcı olsunlar. Vallahi benim burama geldi. Ben kendimi kurtardım olayı değil. Biz çocukluktan bu zamana kadar, ölene kadar yurt kardeşi olduğumuzdan dolayı biz kimse kimseyi bırakmaz. Hani bizimle buramıza geldi. Yani çünkü gönüllü abilik yapıyoruz, bizi yuvalara almıyorlar. Aile Bakanlığı'na gidiyoruz, bizi eski çocuklar buraya gelmesin diye bizi yaftalıyorlar. Kardeşim sen kimsin ya? Kimsin kardeşim? Benim kadar vatanı sevmiyorsun, vatana sahip çıkmıyorsun. Fedakarca bu millete çıkarsızca hizmet eden tek bu çocuklardır. Bizi her türlü dışlıyorsun. Sizin dışlamanızdan dolayı ben intihar da etmem. Hayatıma son da vermem. Bana bu hayatı Allah verdi. Gereğini yapacak olan da yine bizim yanımızda hep Allah'tır. Güzel insanlardır. Biz doğru olduğumuz sürece eğilmeyeceğiz, dik duracağız. Kimseye de boyun eğmeyeceğiz. Önemli olan bu kardeşlerimizi kurtaracağız. Birini kurtarmamız demek milyonları kurtarmak demek.
Hayatına son veren arkadaşlar da var galiba.
Maalesef yani kardeşimiz güçlü durmuş bu durumda. Bu durumda kalıp da hayatına son veren kardeşlerim de var. Her biri için Allah'a dua ediyorum. Allah'ım onları sen cennetinde yuva kurmalarını, onlara işte gerçek dünya inanıyorsa insanoğlu. Ben inanan bir insanım. Onlara orada güzel bir gelecek ver. Çünkü o çocuklar harbiden de bu dünyada küçük yaştan beri ağır travmalar, küçücük bedenlerine yüklenen o ağır acılar, aciteler maalesef o çocuklar her şeye rağmen dayandılar, direndiler. Şu an toplumun çoğu ferdi, ailede büyüyen ferdi bir gram bir zorluk görse intihar ediyor. O çocuklar 20 yıl, 30 yıl, 50 yıl bu zorluklara göğüs germiş ama daha da dışlanıyorlar. Kardeşim şu çocuklar kadar, bu kurumlarda şu çocuklar kadar topluma faydanız yok yani. Bırakın bu çocukları kendi hallerine. Çocuklar zaten her türlü hizmetini ediyorlar.
Peki, tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Peki yardımcı olmak isteyen insanlara veya kurumlara Nasıl bir adres yönlendirir?
Yani ben buradan güzel insanlara şunu söylüyorum. Bir kere bu kardeşimizin anladığım kadarıyla 18'e kadar kaldığı halde kalmamış gösterilip yeni çıkan kanuna istinaden değil mi? 18'e kadar kalması gerekiyor ki bu haktan faydalansın. İlk önce adli bir süreci var. Adli sürecinde buradan gönüllü avukatlara, bu çocuklara değer veren güzel insanlara ilk önce mahkemesi açılması gerekiyor. O süreçten sonra set yardım alması gerekiyor. Bu kardeşimize ilk önce bir telefon, dijital analog da olsa bir telefon, sonra hat alacağız. Sonra düzenli bir şeye sokacağız. Sonra kardeşimiz kendini kurtaracak. Kurtardıktan sonra da her bir insan nasıl bir yuva kuruyorsa bu çocuk da bir yuva kurmak hakkıdır. Yani bir evlat büyütmek, topluma yetiştirmek onun da bir hakkıdır. Güzel insanların bize ulaşmasını bekliyoruz. Ulaştıktan sonra inşallah tüm yetkililer, STK'lar, güzel insanlar kardeşimizi kurtaralım. Yani birini kurtarmak demek bence vatanı çok kurtarmış demektir. Çünkü bu kardeşimiz vatana canı gönülden hizmet edeceğini düşünüyoruz.
Allah razı olsun.
Peki eklemek istediğin bir şey var mı?
18 yaşına kadar yurtta büyüdüm. Askerlik bitti, bir sene yaptım. Ayrıca benim engelli raporum var %70. Vücut fonksiyonu hani konuşamıyorum. Bir de sinir hastalığım. Şu an düzeldim. %25 olduğu için raporum. Maaş alamıyorum. Şu anda sokaktayım, mağdur durumdayım. Ne annem bakıyor ne babam. Anneme daha doğrusu ben bakmıyorum. Annem de sokakta yaşıyor. Basmanede. Evet, bir de bu basmane dediğimiz yer de çok pislik bir yer. Yani tehlikeli bir yer daha doğrusu. Yani bütün pislikler, uyuşturucu, bilmem şey. Bundan ben bile rahatsızım. Elim kolum bağlı. Onun için ben de mağdur durumdayım. İnşallah bir güzel hayatım olur. Sizlere hani yardımınızı istiyorum sizlerden. Teşekkür ederim.
Yani güzel insanları şu kardeşimizi çukurdan kurtaralım. Yani bu kardeşimizi kurtarmak demek, insanlığı kurtarmak demektir. Herkesten güzel adımlar bekliyorum. Saygılar. Ben Deniz Hakan Toldo. Covirgin Eksi Italiano 24.